Evet, adı Ayran'dı. Arkadaşlar saçma bir isim ama. Arkadaşlar bende bandaj yok ki ya. Bir dakika arkadaşlar, şimdi onu kurtarayım arkadaşlar. Çabuk olmam lazım. Şuraları kurt var zaten, canım az. Az önce kurt öldürdüm. Evet arkadaşlar, şimdi e, Mustafa abim yanımda yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, o bugün gelemedi ama yani ne zaman geleceğini de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi inşallah bandaj çıkar. Hadi bandaj çıksın. Bandaj bandaj. Bandaj çıksın. El feneri çıktı. Neyse al, işimize yarar. Arkadaşlar ya şey de yok zaten. Bir kişi daha öldü, onu kurtarmam lazım. Ben çıkışı hep şaşırıyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi de ayranı yazacağım. Şimdi yazayım arkadaşlar. Ayran ee, ekle. Tamam arkadaşlar. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Şuraları koyalım arkadaşlar. Şimdi şuraya da koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, tamam demiş Ayran. Dur arkadaşlar, video kayıtlayayım. Video kayıt. Tamam. Arkadaşlar şimdi siz de bize katılmak istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu da bir yere ekledim. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir haritaya bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. Galiba sandık açarken olmuş. Evet arkadaşlar, kurt öldürmüş galiba. Oğlum. Bende bandaj yokmuş ya. Ben şimdi bunu nasıl kurtaracağım arkadaşlar? Arkadaşlar bir dakika ben. Sandık var. Oo arkadaşlar ayı varmış arkadaşlar. Arkadaşlar görmedim. Arkadaşlar gelsinler. Onlar mızrakla saldırır. <gasps> Oo, oo, hayır. Dur dur. Arkadaşlar gitmem lazım iki dakikala. iki dakikalığına. Hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Benim şeyimde. Evet evet.